Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yükseköğretim Kurumları sınavının kaçar sorudan oluştuğu, kaç oturumdan oluştuğu, ne kadar süreden sorumlu olduğumuz ya da hangi alanların hangi puan türlerinden sorumlu olduğu ve bu puan türlerinin hesaplanması için hangi derslerin sorularını çözmemiz gerektiği gibi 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 başlıklarla ilgili görüşeceğiz. Yani genel olarak sınav sisteminden bahsedeceğiz diyebiliriz aslında. Şimdi yükseköğretim kurumları kaç oturumdan oluşuyor dersek toplamda 3 oturumdan oluşan bir sınavdan bahsediyoruz. Ve ilk oturum temel yeterlilik testine içeriyor. Yani temel yeterlilik testi derken lise 9 ve 10. sınıf konularından bahsediyoruz. Birazcık daha hızlı düşünme, mantıklı düşünme becerisi gerektiren bir test diyebiliriz birinci oturum için. Hızlı okuma becerisi önemli çünkü süreyle yarıştıran bir sınav. Çünkü süre bol olduğu zaman muhtemelen çoğu öğrencinin bu soruları yapabileceği öngörülüyor. Fakat süreyle yarış söz konusu olduğundan dolayı hızlı düşünme becerisi işin içine girmiş oluyor. İkinci oturum dediğimiz alan yeterlilik testi ağırlıklı olarak 11 ve 12. sınıf, lisede 11 ve 12. sınıfta gördüğümüz derslerden çıkan soruları içeriyor. Ve bilgi sınavıdır diyebiliriz alan yeterlilik testi için. Hakkıyla çalışanın gerçekten başarıyı elde ettiği bir sınav diyebiliriz, bir oturum diyebiliriz. Üçüncü oturumsa dil sınavı. Lisede dil bölümünden hazırlanan öğrencilerin dil puan türünün hesaplanması için girmeleri gereken oturumdur denebilir. İlk oturum temel yeterlilik testi demiştik. İlk oturumun soru sayılarına bakacak olursak toplamda 120 sorudan sorumlu tutulan bir oturum ve 120 soruyu bizden 135 dakikada cevaplamamız beklenen bir oturum. Peki ders bazlı düşünürsek temel anlamda 4 alana sahip: Türkçe, matematik, sosyal bilimler ve fen bilimleri. Ders bazlı detayına girdiğimiz zaman hangi dersten kaç soru var dersek, Türkçe 40 soru, matematik 40 soru, sosyal bilimler kendi içinde coğrafya, tarih, din kültürü ve ahlak bilgisi ve felsefe derslerini içeriyor. Her ders 5'er soru olmak üzere toplam 20 soru. Fen bilimleri fizik, kimya, biyoloji içeriyor. Fizik ve kimya 7'şer, biyoloji 6 soru olmak üzere toplamda 20 sorudan oluşan bir oturum diyebiliriz. Devam edecek olursam ikinci oturum alan yeterlilik testi demiştik. Toplam soru sayısı 160. Peki 160 soruda benden kaç dakika veriyor bana? 180 dakika süre veriyor 160 soru için. Tabii alan yeterlilik testinde tüm puan türleri için çözmemiz gereken testler tek bir kitapçıkta bizim önümüze geldiği için aslında 160 sorunun 160'ından da sorumlu değiliz. İş birazcık daha farklı işliyor burada.
Örneğin hızlıca bir örnek verecek olursak ilerleyen slaytlarda daha detaylı gireceğim ama ben psikolojik danışmanlık ve rehberlik mezunuyum. Örnek verecek olursam bir arkadaşım PDR istiyorsa eşit ağırlık puan türünün hesaplanması gerekiyor ve eşit ağırlık puan türünün hesaplanması için alan yeterlilik testi kitapçığında eşit ağırlık puan türünü barındıran Mat 2, Edebiyat ve Sosyal Bilimler 1 testini çözmesi gerekiyor. Bu da toplamda 160 sorunun içinden 80 soruya tekabül ediyor. Burası önemli bir nokta. 160 sorunun 160'ından da sorumlu değiliz. İstediğimiz puan türünün hesaplanması için hangi testleri çözmemiz gerekiyorsa o testlerden sorumluyuz diyebiliriz. Şimdi hangi testler var dersek eğer, Türk Dili Edebiyatı Sosyal Bilimler 1 dediğimiz içerisinde Türk Dili Edebiyatı 24 soru, Tarih 1 10, Coğrafya 1 6 soru olmak üzere toplam 40 sorudan oluşan bir testimiz var. Akabinde matematik testi var, 40 soru tek başına. Devam ediyorum. Sosyal Bilimler 2 dediğimiz içerisinde Tarih 2, Coğrafya 2 derslerini barındıran 11 soru içeren, felsefe grubu dersini barındıran, içinde felsefe, mantık, psikoloji ve sosyoloji sorularının yer aldığı toplam 12 soruluk alanımız ve din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden de 6 sorudan oluşan sosyal bilimler 2 bölümü toplam 40 sorudan oluşuyor diyebiliriz. Fen bilimlerinde de yine fizik, kimya ve biyoloji dersleri var. Fizik 14, kimya ve biyoloji 13-13 toplamda 40 soruyu oluşturan testimiz diyebiliriz. Aynı şekilde diğer oturumumuz ise yabancı dil oturumu toplam 80 sorudan oluşan bir test diyebiliriz. Yabancı dil alan yeterlilik testinin içine dahil değil. Yani 160 sorunun içine dahil değil. En başta 3. oturum olarak söylediğimiz ayrı bir oturum denebilir. Yine devam edelim. Dil sınavının tek başına soru sayısı 80 ve süresi 120 dakika. Bu arada şunu atladık, bunu da söylemek istiyorum. Temel yeterlilik testi, alan yeterlilik testi ve dil sınavı 2 gün içinde uygulanan sınavlar. Temel yeterlilik testi genelde cumartesi günü sabahtan 10.15'te olan sınav. Alan yeterlilik testi pazar günü sabahtan 10.15'te olan sınav ve dil sınavı yani 3. oturum pazar günü öğleden sonra uygulanan bir sınav diyebiliriz. Puan hesaplama nasıl oluyor dersek, şimdi biz lisans bölümlerini tercih edeceksek eğer bizim yerleştirme puanımızın hesaplanması şu şekilde oluyor. Birinci oturumun yani temel yeterlilik testinin yani 9 ve 10. sınıf konularından çıkacak olan soruların %40'ı puanımız 100 puansa 40'ını alıyor. 200 puansa 80'ini alıyor. 300 puansa 120'sini alıyor sistem. İkinci oturumun yani alan yeterlilik testinin %60'ını alıyor. Burası önemli. Alan yeterlilik testinin ağırlığı daha yüksek diyebiliriz bu durumdan dolayı. %60'ını alıyor sistem. 100 puan yaptıysak 60, 200 puan da alma gibi bir durum olmaz. Barajlara geçeceğim birazdan ama 200 puan yaptıysak AYT için 120 puan alıyor mesela. Sonra bunları birleştiriyor sistem ve bizim yerleştirme puanımızı hesaplıyor. Peki bu yerleştirme puanı hesaplanırken örneğin TYT'nin temel yeterlilik testinin %40'ı alınıyor dedik. Evet. Ama burada şu önemli, bu %40 oluşturulurken derslerin ağırlıkları nasıl oluyor? Örnek verecek olursak, hatırlarsanız ki Türkçe ve matematik 40'ar soru demiştik. Soru sayısıyla orantılı olarak ağırlıkları da ilerliyor. Dolayısıyla Türkçe ve matematiğin ağırlığı %33 olarak karşımıza çıkmakta. Fen bilimleri ve sosyal bilimler 20'şer soruydu. Yine ağırlıklar eş oranla karşımıza çıkıyor. Fen bilimleri ve sosyal bilimlerin oranları da %17 olarak karşımıza çıkmakta. Yine devam edecek olursak hangi puan türleri var dersem 4 puan türünden bahsedebiliriz. Sözel puan, sayısal puan, eşit ağırlık ve dil puanı. Peki bu puan türleri için hesaplamada, bu puan türlerinin hesaplanmasında hangi testlerden sorumlu olacağız? Az önce verdiğim örnekle bağdaştırabiliriz bu noktayı. Örnek verecek olursam sözel puan için temel yeterlilik testinin %40'ı alınacak. Türk Dili Edebiyatı, Sosyal Bilimler 1 testinin %30'u alınacak. Sosyal Bilimler 2 testinin %30'u alınacak. Yani benim sorumlu olduğum sözel puan için hangi testler dersem Türk Dili Edebiyatı, Sosyal Bilimler 1 ve Sosyal Bilimler 2 testi toplamda 80 soru. Devam ediyorum. Sayısal puan türümün hesaplanmasını istiyorsam. Bu arada temel yeterlilik testi her puan türü için zorunlu, girilmesi zorunlu olan bir testtir ve her puan türüne etkisi %40'tır. Sayısal puan türünden devam ediyorum. Temel yeterlilik testinin yine %40'ı, matematik testi ve fen bilimleri testinin çözülmüş olması gerekiyor sayısal puan türümüzün hesaplanması için. Eşit ağırlık puan türü için ise şunu söyleyebiliriz. Temel yeterlilik testi yine %40. Aslında benim az önce verdiğim örnek matematik testini çözmem gerekiyor. Artı Türk Dili Edebiyatı ve Sosyal Bilimler 1 testini çözmem gerekiyor diyebilirim. Dil puan türüm için ise AYT'den sorumlu değiliz biliyorsunuz. Üçüncü oturum yabancı dil testinden sorumluyuz. %60 direkt etki ediyor ve temel yeterlilik testinin %40 olacak şekilde etki ediyor diyebiliriz.
Peki alan yeterliliği de işin içine kattığımızda puanlamadaki ağırlıklı etkileri ne olacak dersek? Temel yeterlilik testinin %40 etkisi var dedik. Bu %40'a nasıl dağılıyor dersek, %100'lük dağılımından bahsettik ama %40'a nasıl dağılıyor dersek, Türkçe ve temel matematik %13 etkili. Yerleştirme puanına olan etkisinden bahsediyorum şu an. Fen bilimleri ve sosyal bilimler %7-7 etki sağlamış oluyor. Peki %60'ını kapsayan alan yeterlilik testinin etkisi ne sözelde? Ders bazlı gideceğim burada direkt. Türk Dili Edebiyatı %18, Tarih 1 %7, Coğrafya 1 %5, Tarih 2, Coğrafya 2 %8, Felsefe grubu %9 ve din kültürü %5'lik bir ağırlığa sahip. Yani en ağırlıklı olumlu yönde bize puan getirisi olacak olan ders sözel için Türk Dili Edebiyatı diyebiliriz. Sayısal puan türü için konuşacak olursak TYT'yi her puan türünde tekrar vurgulamayacağım çünkü birebir aynı ağırlıklar. Sayısal puanının %60'lık AYT dağılımında matematik tek başına %30 ağırlığa sahip. Ve bu altını çizerek belirtmek istiyorum ki eşit ağırlık puan türü içinde birazdan göreceğiz aynı ağırlıkta matematik dersi. Sayısal için devam ediyorum. Fen bilimleri, fizik, kimya, biyoloji dersleri %10'luk ağırlığa sahip diyebilirim. Ve toplamda %60'lık ağırlık bu şekilde oluşuyor. Matematiğin ne kadar önemli olduğunu söylememe gerek bile yok sanıyorum. Tek başına %30'luk ağırlık dilimini oluşturuyor. Eşit ağırlıkla devam ediyorum. TYT yine ortak. Az önce vurgulamıştım. Sayısal ve eşit ağırlık puan türünün hesaplanması için hangi puan türünden hazırlanırsanız hazırlanın, matematiğin yani mat 2 dediğimiz 11-12. sınıf konularını içeren matematik dersinin ağırlığı %30 tek başına ve 2 puan türü içinde bu eşit diyebilirim. Eşit ağırlık puan türü için %60'ın kalan %30'unu hangi dersler içeriyor dersek Türk Dili Edebiyatı, Tarih 1 ve Coğrafya 1. Türk Dili Edebiyatı matematikten sonra en yüksek ağırlığa sahip ders diyebilirim. %18 ağırlığı var. Tarih 1'in %7, Coğrafya 1'in ise %5 ağırlığı var diyebilirim. Son olarak dil puan türü. TYT'si ortak demiştim. Farklı bir ders olmadığı için yabancı dil tek başına %60'lık etki oluşturuyor. Peki hangi puan türleri için hangi testleri çözmeliyim? Aslında az önce belirttim ama burada birazcık daha bulmaca gibi karşımıza çıkıyor bu durum. Sözel puan türümün hesaplanması için benim Türk Dili Edebiyatı Sosyal Bilimler 1 ve Sosyal Bilimler 2 testini çözmem gerekiyor. Toplam 80 soru.
Sayısal puan türümün hesaplanması için matematik ve fen bilimleri testini çözmem gerekiyor. Toplam 80 soru. Bunlar ikinci oturum alan yeterlilik testinde tek bir kitapçıkta karşımıza çıkan testler. Bu testlerden bahsediyoruz şu an. Eşit ağırlık puan türümün hesaplanmasını istiyorsam Türk Dili Edebiyatı Sosyal Bilimler 1 ve matematik testini çözmem gerekiyor. Toplam 80 soru. Hem sözel hem eşit ağırlık puan türümün hesaplanmasını istiyorsam o zaman ortak dersler var. Türk Dili Edebiyatı Sosyal Bilimler 1, Sosyal Bilimler 2 ve matematik testini çözmem gerekiyor. Bu üç testi çözdüğümde toplamda 40 çarpı 3'ten 120 soruya tekabül ediyor. 120 soruyu çözmem gerekiyor ve 2 puan türüm hesaplanıyor sonuç itibariyle. Devam ediyorum. Sayısal ve eşit ağırlık puan türümün hesaplanması için Türk Dili Edebiyatı Sosyal Bilimler 1, matematik ve fen bilimlerini çözmem gerekiyor. Yine toplam 120 soruya tekabül ediyor ve benim 2 puan türüm hesaplanmış oluyor bu testleri çözdüğümde. Son olarak ben tüm puan türlerimin hesaplanmasını istiyorum diyorsanız eğer, o zaman dolayısıyla tabii ki tüm testleri çözmeniz gerekiyor. Türk Dili Edebiyatı Sosyal Bilimler 1, Sosyal Bilimler 2, matematik ve fen bilimlerini çözmeniz gerekiyor ve toplam 160 soruya tekabül ediyor. Süreniz hangi testleri çözerseniz çözün toplamda 180 dakika olacak. Dediğim gibi bu birazcık daha çalışan için kolay bir sınav. Süreyle ilgili herhangi bir yarışa gerek kalmayacak olan bir sınav. Çünkü biliyorsanız direkt işaretliyorsunuz zaten. Baraj puanları var demiştim. Puanlar bizim için ne anlama geliyor dersek. Bir kere çok fazla gündemde olan bir 150 puan barajı var. 150 puan barajı demek bizim temel yeterlilik testi için baraj puanı dediğimiz ve bu puanın üzerinde puan alan öğrencilerin ikinci oturumun puanının hesaplanmasına hak kazandırdığı ya da özel yetenek sınavıyla öğrenci alan bölümleri tercih etme hakkı elde etmeleri demek diyebiliriz. Eğer ön lisansımız temel yeterlilik testimiz 150 puan altında gelirse o zaman 4 yıllık bir üniversiteyi düşünüyorsak eğer ve alan yeterlilik testimiz ne kadar iyi olursa olsun temel yeterlilik testinden barajı geçemediğimiz için maalesef hiçbir kıymeti kalmıyor. Dolayısıyla TYT'yi hafife almak hiç doğru değil. Çünkü zaten %40'lık bir etkisi söz konusu. O yüzden 150 puan barajı önemli diyebilirim. 180 puan barajına geçmeden önce özel yetenek sınavıyla öğrenci alan bölümleri tercih etme hakkı kazanıyor diyoruz ama tek başına 150 puan üzerinde 150 puan geçmek kesinlikle bunu yerleşmeyi sağlamıyor.
İstediğimiz bölümlerin ortalama puanlarını da takip etmekte fayda var. Çünkü geçtiğimiz yılların ortalama puanlarına göre zaten öğrenci alıyor bölüm ve üniversiteler diyebilirim. 180 puan barajı ne? 180 puan barajı tamamen lisansla ilgili. Az önce bahsettiğimiz puan türlerinden 180 puan üzeri almak gerekiyor ki herhangi bir lisans programını tercih etme hakkı kazanabilelim. Burada da tıpkı 150 puan barajında olduğu gibi 180 puanı geçmek tek başına yeterli değil. Çünkü ÖSYM belli sıralama barajları koydu bize. Onlara da değineceğim ilerleyen aşamalarda. Bu sıralama barajlarına yetişemediysek, örneğin hukuk için var bu, diş hekimliği için var, tıp için var. Bu barajlara yetişemediysek eğer, o zaman hiçbir kıymeti kalmıyor tabii ki 180 puan üzerini yapmanın. Yine devam ediyorum. 200 puan ve üzeri aldıysam eğer, bu sene ilk kez sınava girecek olan öğrenciler için çok önemli değil, eğer mezuna kalmayı düşünmüyorsalar. Ama mezun öğrenciler için önemli bir nokta. Eğer geçtiğimiz seneki temel yeterlilik testimiz 200 puan ve üzeri ise o zaman ben bu puan türünü bu sene ya da seneye tekrar gireceksem seneye kullanabilirim. Bir sonraki sene kullanabilirim demek oluyor. Dolayısıyla burası önemli. Sınav başvurularında buraya dikkat etmekte fayda var. O yüzden 200 puan üzeri aldıysak bir sonraki sene bu puanı kullanabilirim demek oluyor. 200 puan barajı. Sınav takvimine bakacak olursak eğer şu şekilde söyleyebiliriz. Temel yeterlilik testi için açıklanan tarih 26 Haziran 2021. Alan yeterlilik için açıklanan tarih 27 Haziran 2021. Saatler dediğim gibi 10.15'te. Dil için açıklanan tarih yine 27 Haziran, öğleden sonra demiştim 15.45'te. Başvuru tarihleri biliyorsunuz, başvurular yapıldı. 4 Şubat ve 3 Mart arasındaydı. Sonuçların açıklanması için verilen tarih 4 Ağustos. Muhtemelen Ağustos'un 2. 3. haftasında da tercihler alınır diye düşünüyoruz. Sayısal puana göre öğrenci alacak olan bölümler. Yani benim ekrana yansıttığım bölümler tabii ki sayısal puan türünden öğrenci alan tüm bölümleri içermiyor. Belli başlı bölümler ekranda gördükleriniz. Nelerdir dersek tıp, beslenme ve diyetetik, mühendislikler, dil ve konuşma terapisi, diş hekimliği, eczacılık, ergoterapi, hemşirelik, mimarlık, iç mimarlık gibi bölümleri kapsayan puan türü diyebiliriz sayısal için. Bunun için tabii ki çok daha detaylı araştırma yapıp ona göre karar vermekte fayda var. Ben buraya sadece belli başlılarını yansıttım. Aynı şekilde eşit ağırlık puan türünden belli başlı bölümler neler dersek, hukuk, çocuk gelişimi, sosyal hizmet, grafik tasarım, işletme, psikoloji, rehberlik ve psikolojik danışmanlık, sınıf öğretmenliği, kamu yönetimi, işletme dediğim gibi bu tarz bölümler eşit ağırlık puan türünden öğrenci alan bölümler diyebiliriz.
Sözel puan türünden öğrenci alacak olan bölümler neler dersek, ilahiyat, birçok öğretmenlik, okul öncesi gibi, özel eğitim gibi, sosyal bilimler, Türkçe tarih öğretmenliği gibi, gastronomi ve mutfak sanatları, yine animasyon ve oyun tasarımı, radyo, televizyon, sinema ve televizyon, medya ve iletişim, İslam ve din bilimleri gibi, Türk Dili Edebiyatı gibi belli başlı bölümleri de içeren sözel puan türü diyebiliriz. Altını çizmek istiyorum yine şu an geçtim slaytı ama tüm bölümleri ekranda göremiyoruz. O yüzden detaylı araştırma yapmakta fayda var. Ben sadece belli başlarını aldım. Şimdi demiştim ki 180 puan barajını yapmak tek başına yeterli değil. Çünkü bazı bölümler için sıralama barajı söz konusu. Sistem bana diyor ki, örnek verecek olursak hukuk için. Arkadaşım diyor, sen hukuk tercih etmek istiyorsan eşit ağırlık puan türünden ilk 125 binin içine girmek zorundasın. Eğer 125 binin içerisinde değilsen o zaman devlet üniversitelerinden hukuk yazamazsın, tercih listene hukuk bölümünü yazamazsın, tercih edemezsin diyor. Neden devlet üniversitelerinden diye vurguladım? Birçok özel üniversitede de aynı, fakat bazı özel üniversiteler kendi içlerinde senato kararıyla bu barajı daha geriye çekebiliyor. Onun özellikle üniversite bazlı açıklamalarını takip etmekte fayda var diyebilirim. Bir diğer baraj olan bölüm tıp. Sayısaldan ilk 50 binin içinde olması gerekiyor ki tercih listesinde tıp bölümüne yer verebilelim. Bir diğer bölüm eczacılık, yine sayısal puan türünden 100 binin içerisinde olmak gerekiyor. Bir diğer bölüm diş hekimliği, sayısal puan türünden ilk 80 binin içerisinde olmak gerekiyor tercih listesini almak için. Diğer bölüm mühendislik, yine sayısal puan türünden ilk 300 binin içerisinde olmak gerekiyor. Mühendisliğin içinde kılavuzda da yer alacaktır muhakkak. Geçtiğimiz sene belli başlı mühendislik bölümleri dahil değildi. Su ve su ürünleri gibi, sanıyorum ziraat gibi. O yüzden ona dikkat etmekte fayda var. Öğretmenliğin hangi puan türünden, istediğiniz öğretmenlik hangi puan türünden öğrenci alıyorsa o puan türünde 300 bin puan sıralamasına erişmek gerekiyor ki tercih listemizde bunu yer verebilelim. Son olarak mimarlıkta yine sıralama barajımız var. Sayısal puan türünden 250 binlik sıralamanın içinde olmak gerekiyor ki mimarlık tercih edebilelim. Son olarak ortaöğretim başarı puanından bahsetmek istiyorum. Çünkü ortaöğretim başarı puanı bizim diploma notumuzla hesaplanan bir puan türü ve direkt sınavımızda artı olarak eklenecek olan bir puan diyebiliriz.
Orta öğretim diploma notumuzun, orta öğretimde oluşan diploma notumuzun belli oranla çarpılmasıyla hesaplanıyor. Daha detaylı örnek verecek olursam, örneğin diploma notu 80 olan bir öğrenci orta öğretim başarı puanı 48 oluyor. Yani 0,12 ile çarpılmasıyla oluşuyor diyebiliriz. 80 çarpı, önce 5 ile çarpıp sonra 0,12 ile çarptığımızda elde ettiğimiz puan bizim orta öğretim başarı puanımızı oluşturuyor diyebiliriz. Yine devam edecek olursam, buradaki örnek güzel bir örnek. Diploma notumuz maksimum 100 olabileceği için bize ortaöğretim başarı puanı olarak en fazla 60 puan getiri sağlıyor. Minimum da mezun olmak için şartı diploma notu minimum 50 olabileceği için de bunun hesaplanmış, dönüştürülmüş hali de tabii ki en az 30 puan gelecek diyebiliyoruz. Yani şu gözle bakmak yanlış olacak. Bana çok güzel ortaöğretim başarı puanından her okul öğrencisine 30 puan yollamış oluyor gibi bir bakış açısı çok doğru değil. 30 puan o güzel vesaire. Çünkü neden doğru değil? Zaten her öğrenciye 30 puan gelecek. Önemli olan bu 30 puanla 60 puan arasındaki skalayı 60'a yaklaştırmak ki bana olumlu yönde etki etsin. Diğer türlü her öğrencinin aldığı 30 puan bazen sıralamayı geri bile atabiliyor diyebilirim. Yani okuldaki derslerimizi hafife almak sıkıntı yaratabilir. O yüzden okuldaki derslerimize, söz notlarımıza asılmak lazım. Başvurular tamamlandı. Ama yine de söyleyeyim, 2021 yılında 90 TL olarak belirlendi sınav ücreti. Benim YKS ile ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Umuyorum hepinizin istediğiniz başarı yanında olacak. Hepinize gönülden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.